Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vlog dördü mü çekiyoruz? beşi çekiyoruz arkadaşlar. Evet, vlog beşi çekiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar soruları bu sefer ben okuyacağım. Kardeşim video çekecek. Öyle rahatsız olmamız kardeşim bana söyledi. Ben de öyle çekeceğim videoları. Evet, başlayalım arkadaşlar. Ee, <clears throat> her zaman geç kaldığın şey nedir? Her zaman. Uyanmak. Geç, geç uyanırım arkadaşlar. Kardeşim de biliyor. En az e, on ikide uyanırım. Uyumak. Uyanmak. Yazalım şöyle arkadaşlar. Hangi sihirli kelimeleri biliyorsun? Hokus pokus abrakadan hokus pokus abrakadan abrakadabra mıydı? Öyle bir şeydi, evet. Arkadaşlar yanıtlayalım şuradan. Hokus pokus abrakadabra yavuz mu? Ha, abrakadabra. Heh. En çok vakit geçirdiğin insanlar kimlerdir? Memoş, kardeşim. Şimdi ve arkadaşlarım. Ve ailem. Bir daha asla yapamayacağın şey nedir? Ee, bir daha yapamayacağım. Bilmiyorum ki. Bulamadım arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, bu arada oruçluyum. Başım ağrıyor. Zor, zar zor video çekiyorum arkadaşlar. Panik olmana ne sebep olur? Birisinin yaralı olması veya öyle bir şeydir işte olması. Bu kaç dakika oldu?
iki dakika dört saniye.
Tamam. Ne kadar? Ee, bir daha ama geçtiydik. Şu. Her gün fazladan bir saat boş vaktin olsaydı ne yapardın? Spor yapardım. Spor yapardım evet arkadaşlar. Durun yazayım ben. En son unuttuğun şey neydi? Video çekmem. Ben. Video çekmem arkadaşlar. Kaç dakika oldu şimdi?
üç dakika.
Neyse bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.